Ve ben o kadar utandım ki yani o an yerin dibine girmiş ve sıra bana geldiğinde geri çıkmış olabilirim. Rezaletti. Çok utanmıştım o gün. Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, benim şu anda videoya geçmeden önce bahsetmek istediğim bir şey var. Benim şu anda gerçekten ciğerim yanıyor. <laughs> Üzgünüm, mutsuzum. Ama bunu size yansıtmayacağım çünkü az önce ben bu videonun aynısını sizler için çektim ve videoma ne oldu dersiniz. Videom kaydolmamış. O sırada bir sıkıntı oldu, bildirim falan geldi. O sırada video durmuş ve ben çekiyor sanıp konuşmaya devam etmişim ama aslında kendi kendime konuşuyormuşum. İlk başta size birazcık öğrendiğim dillerden bahsetmek istiyorum. Şimdi ben bu yılın başlarında Portekizce dersi almaya başladım. Portekizce hocamın Türkiye'deki ilk yılıydı bu ve ilk öğrencilerinden biri, bilin bakalım kimdi? Bendim. Ve hoca için bu gerçekten çok kötü bir deneyim olsa gerek. İlk öğrencilerinden biri benim çünkü. Böyle asla dersi falan doğru düzgün dinlemem, telefonla oynarım, uyurum, kalkarım. Böyle yemek yerim, bir şeyler içerim. Böyle bir öğrenciyim ben de, ne yapayım yani, canım sıkılıyor aynı yerde saatlerce oturunca. Şimdi Portekizce hocası işte ilk geldiği zamanlarda sınıfımız biraz daha kalabalıktı yine. Sonradan kişi sayısı azalmaya başladı. Çünkü hoca biraz hızlı işliyordu, dersleri hızlı gidiyordu falan. Ağzımıza şey yapıyordu. Sonra ama yine de çok güzel öğretiyordu yani. Şimdi kimseyi karalama kampanyası yapmak istemem burada. Arada derslerde uyuyordum işte. Sınıfta az kişi, tamam mı? Bir gün mesela sınıfta sadece 3 kişi vardı. Ve hani hoca sıra sıra hepimizi kaldırıyor. Yani benden sonra sıranın bana gelmesine 2 kişi daha kalıyor. Yani 3. kişi benim. Yani o kadar az kişiyiz sınıfta. Ve ben o sırada uyuyakalmışım. Uyumuşum bir güzel. Hoca herkese soru sormuş. Sonra beni kaldırmış. Ben ilk başta bir uyanmamışım. Bir baktım sonra o arkadaşlarımdan biri hem de hoca İrem, İrem, İrem diyor. <gasps> Bir uyandım. Allah'ım rezalet, rezalet. Böyle biraz gülüyorlar, sırıtıyorlar. Hoca sanki hiç anlamamış 3 kişilik sınıfta ve küçücük sınıfta hiç anlamamış, hiç görmemiş gibi. Ben şey yapmaya çalışıyorum böyle, hemen tahtaya bakıyorum. Aa hocam bunu mu sordunuz? Tamam falan diye hocayı oyalıyorum böyle. Sonra ben soruyu cevapladım. Neyse ki cevapladım ama yani Kime yutturuyorsun ki? Yani nasıl kandırabilirsin uyumadığına dair 3 kişilik sınıf. Bir de sınıf küçücük. Uyuyacaksan amfi dersine gir. En arkaya geç, uyu kardeşim. Ama böyle bir şey de yapılmaz yani. Bir de dönem sonuna kadar artık. Yani benim dönemim şimdi böyle uyu kalk uyu kalk geçti o derste. Dönem sonunda bizim artık konuşma sınavımız var. Normal sınav, final sınavı haricinde. Konuşma sınavında hoca az kişiyiz diye sınıfta hepimiz sınıftayken yaptı tek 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 işte. Ben de arkadaşlarımın sırasındayken o sırada birazcık uyuyayım dedim. Gece çünkü ders çalışmıştım, uyuyamamıştım. Yani o sırada çok fazla sınav vardı. Ne yapayım yani, uykum gelmiş, uyumuşum. Küçücük sınıf yine küçücük sınıf, yine aynı sınıf. Evet, o sınıfta mı sıkıntım vardı benim acaba? Yok ya, diğer sınıflarda da uyudum galiba, neyse. Konuşma sınavında uyudum. Hoca bana dedi ki İrem bari konuşma sınavında uyuma. Ve ben o kadar utandım ki. Yani o an yerin dibine girmiş ve sıra bana geldiğinde geri çıkmış olabilirim. Rezaletti. Çok utanmıştım o gün. Bunun haricinde uyuma vakalarının dışında hocaya yani yine çektirdim ben başka konularda da. Mesela hoca şimdi Portekiz, işte sonuçta onun ülkesi İspanya'yla yakın yani. Ve Portekiz'den geliyorsun sonuçta. İspanya ile dip dibesin. Dilin de İspanyolcaya çok benziyor. Portekizce, İspanyolca birbirinin kardeşi gibi bir şey yani sonuçta. Hani böyle dediklerimi anlar diye düşünerekten Portekizce konuşamadığımda hocayla İngilizce anlaşmak yerine ortak dilimiz olan İspanyolca ile anlaşmaya çalışıyordum. Sürekli hocaya İspanyolca bir şeyler söylüyorum falan. Derste bir şey soruyor. Mesela İspanyolcasını söyleyeyim, nasıl Portekizcesi de aynıdır diye. Ya öyle olmuyordu maalesef. Farklıydı genelde. Arada bir tutuyordu bu sadece. Neyse, işin özü söylemek istediğim şey şu. Hocaya böyle ısrarla İspanyolca konuşuyordum ve hocaya sanki bunu bilmesi gerekiyormuş, dilleri benziyor ve coğrafi olarak yakın diye bilmek zorundaymış gibi. Sanki ben burada Bulgarca, Gürcüce biliyorum da artık ne mantıkla düşünüyorsam bunu gerçekten. Ya da işte Azerice'yi sular seller gibi konuşuyormuşum gibi. Hocaya böyle psikolojik baskının dibini yapıyorum. Hocaya bir gün dedim ki açık açık. Hocam çok benziyor diliniz zaten. Ben şimdi İspanyolca konuştuğumda siz anlamıyor musunuz? Ya da siz İspanyolca öğrenmediniz mi? Neden öğrenmediniz ki? Çok benziyor, bir diliniz daha olurdu <laughs> falan dedim. Hocaya orada gitmiş akıl veriyorum. Hoca Türkiye'ye gelmiş benim üniversiteme bir hoca olarak. Güzel güzel başarılı bir şekilde dersini anlatıyor, öğretiyor. Ben gitmiş orada hocaya yargılıyorum. Bir de çıkıp demiyor ki bana sen kimsin? Canım hocam o kadar kibardı ki bana bu soruyu sormadı. Ama ben şu an bu soruyu onun yerine kendime soruyorum. Üzülmesin için.
Sonra bir de bu dönem Almanca dersi almaya başladım bu arada. Ben yine tüketim çılgınlığı, açgözlülük, onu da alacağım, onu da alacağım derken Almancayı da almaya başladım bu dönem. Ve Almanca hocamla işte iletişim kurmaya çalışıyoruz. Bu hoca bize daha da yükleniyor artık. Yani sanki her şey Almanca söylemeliymişiz gibi. Türkçe biliyor sadece. Bir de Almanca biliyor. İngilizcesi çok az. Hocaya mesela şey diyeceğim, tamam mı? Teşekkürler diyeceğim. Ya diyeceğin tek şey şu. Danke. Danke schön. Hadi schön'ü at. Boş ver. Schön'ü sal. Danke de sadece ya. Bir hocayı sevindir. Ben hocaya 100.000 dilde teşekkürler diyorum. Ama asla danke demiyorum Almanca dersinde. Almanca söylemiyorum asla. Hocaya obrigada dedim, gracias dedim, thank you dedim, teşekkürler dedim, thanks dedim, her şeyi dedim. Ama bir türlü danke demedim. Aynı şey evet için de geçerli. Hocaya bir ya diyemedim. Bir ya diyemez mi bir insan? Evet dedim. Yes dedim. Yeah bile dedim. Utanmaz, edepsiz bir şekilde. Sanki informal bir konteksteymişiz gibi. Si dedim, sim dedim. Tabii ki de ya'yı demedim. Tersim ya ben. Dönem başında böyleydim gerçekten. Dönem başı dediğimde bu arada dönem başı benim için 1-2 ay sürdü galiba. Çünkü ben ilk 1-2 ay hep böyle takıldım sınıfta. Hoca zaten bana sonradan biraz daha Almanca konuşabilmeye başladığımda bana daha çok söz hakkı vermeye ve benimle daha çok iletişime geçmeye başladı. Çünkü ilk başta şey fark etti herhalde. Bu kız mal galiba dedi. Beni bir saldı galiba. Daha umut olanlarla ilgilendi. Sonra işte beni sınıfa dahil etti. Bir de sınıfta herkes neredeyse benden küçük. Benimle yaşıt olan nadiren çok az insan var. Çoğu kişi başlangıç dersine doğal olarak küçükten başlıyor. Ben alamamıştım işte böyle. Yıllar sonra başladım. Sonra böyle küçüklerime de büyüklerime de rezil oldum.